Boykot devam ediyor. Erteleyen fiyat
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Dağılmayalım. Arkadaşlar boykot devam edeceğinden dolayı yarınki kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği için görevlendirme olacak. Yarın çok önemli işi olanlar tabii ki gidebilir. Biz onlara hizmet etmesini de biliriz ve gönüllü olarak yaparız.
Arkadaşlar.
Ve yarın boş zamanı olan arkadaşlar burada kalırsa ve görevlendirmeyi yaparsa çok iyi olur.
Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu boykotun devam etmesindeki hedefin rektörlük olduğunu unutmayalım. Bu rektörlükteki bu kazanım elde edilmeden işletmeciler üzerinde bir kazanım elde etmek çok zor oluyor.
Evet.
Gerçekten çok güç oluyor. Bir yıl neden sayılabiliyor bunun üzerine. Amacımız rektörlük olsun. Hedefimizi belirleyelim. Bunun üzerine çalışalım.
Evet.